Olduğunu düşünüyorum.
Şimdi e, Barış'ın çizdiği bu çerçevede Fikret Bila'nın görüşlerini alacağım ama sizi birazcık bekleteceğim. Çünkü Muğla Belediye Başkanı Osman Gürün bizimle birlikte. E, iyi akşamlar e, Osman Bey. Geçmiş olsun.
İyi akşamlar diliyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Tekrar tekrar geçmiş olsun Muğla'ya, Muğlalılara, sizlere, oradaki bütün çalışanlara e, ve halkına, Muğla halkına e, çok büyük geçmiş olsun diliyoruz.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Şimdi Emin Çapa'ya ben bırakayım çünkü Emin biraz önce özellikle altını çizmişti. E, bu e, zehirli maddelerin havaya yayılması meselesi. Hem onu belki sormak istersin hem de Muğla Belediye Başkanı'na sorularını rica edeceğim.
Ee, Sayın Başkan, termik santral tabii ki bina olarak, tesis olarak da önemli.
Buyurun.
Ama şu anda e, biraz önce C H P milletvekili dedi ki içeride kırk bin ton e, kömür olduğu söyleniyor dedi. Acaba fuel oil tanklarına e, ulaştı denildi. Bu, bu yakıtlar, bu tehlikeli şeyler boşaltıldı mı bölgeden, santralden bir bilginiz var mı? Çünkü pazartesi günü zaten e, santrale yönelebilirdi. Rüzgar döndü. Hatta bizim yayında Milas Belediye Başkanı rüzgar döndü şu anda santrale doğru gitmiyor denildi. Santralin kendisinin mutlaka bir takım yangın planları olmuş olması e, lazım. Ormanın içinde bir santral olduğuna göre bu bunun ayrıca bir herhalde ormanın bir tedbirleri olması lazım. Şu anda santralin içinde halkı endişelendirecek bir yanıcı madde veya başka tehlikeli kimyasallar var mı? Yoksa bunlar e, boşaltıldı, bölgeden uzaklaştırıldı mı? Sizin bir bilginiz var mı? Bir bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki var. Ee, o yanıcı maddeler tümüyle boşaltıldı. Çünkü iki gündür devam ediyor. Santrale doğru geldiği tespit edilmiş durumda yangının. Hafif bir rüzgar değişikliğiyle bir soluk alıyor. Ama o arada e, yanıcı ve patlayıcı maddeler boşaltıldı e, ve tedbirleri aldılar. Ama yangın binalara sirayet etti. Şu anda yanıcı maddelerle ilgili bize verilen bilgi tamamen boşaltıldığı için bir patlama veya e, emisyon olarak havaya e, zehirli maddenin çıkması gibi bir durum söz konusu değil. Ama santral şu anda tehlikede.
Tamam. Yani bu durumda içeride yanacak bir kömür yok. E, binlerce ton bir kömürden bak.
Kömür, kömür, kömür değil, yanıcı, patlayıcı maddeden bahsediyorum. Hidrojenle ilgili e, tanklar vardı, diğer tanklar vardı, onlardan bahsediyorum. Ama termik santralde kömür e, zaten stokları var.
Kömürün yanması için.
Onları oradan kaldırmak mümkün değil. E, dolayısıyla e, patlama yaparak etrafa saçılması muhtemel olan e, maddeleri ortadan kaldırdılar.
Tamam.
Peki kömürlere yangının ulaşma riski var mı?
Evet.
Çünkü kırk bin ton dediğiniz kömür öyle bir saatte iki saatte yanmaz. Bir de bir kömür oduna da benzemez.
Kesinlikle, kesinlikle var. Yani bütün santral e, risk altında şu anda. Dolayısıyla bütün binasıyla bütün tesis şu anda risk altında.
E, e, Sayın Başkan, e, Mustafa Öztürk, Çevre Şehircilik Bakanlığı eski müsteşarı şöyle bir uyarıda bulunmuş. Buna siz de katılır mısınız? Diyor ki e, bölgede görev yapan gazeteciler ya da herhangi kim varsa o bölgede e, rüzgar nedeniyle oradan uzak dursunlar ve mutlaka aktif karbonlu maske taksınlar. Kömürün gelişi güzel yanması sonucu oluşan gazlar sağlık için çok tehlikeli olacaktır. Bu uyarıyı yerinde buluyor musunuz?
Doğrudur.
Sizin ekleyeceğiniz var mı?
E, doğrudur. Bizim zaten e, Ören normal Ören Milas yolu kapatılmış durumda. Fakat Ören'den Akyaka'ya giden yolumuz var. Muğla'ya gelen yolumuz var. Ve tahliye e, kararı alındığı için e, şu anda boşaltılıyor orası e, ve gerekli olan ikazlar e, yapılıyor. Bizim kendi elemanlarımız da orayı araçlarıyla boşaltmak durumunda. Onlar da boşaltmış durumda. Fakat ben size bir şey bahsedeyim. Sorularınıza yine cevap verebilirim. Ama şu anda Muğla'da büyük bir kaos var ve koordinasyon merkezi çalışmıyor. Ee, ben merkeze geldim. Merkezde şu anda Kozağaç köyündeyim ve Menteşe bildiğiniz gibi il merkezi. Kavaklıdere'de olan yangın gündüz boyu yeteri kadar müdahale edilemediği için şu anda yangın Kozağaç'a ve Menteşe'ye doğru süratle ilerlemekte.
Söylediğimiz şey.
Ama bakanlık burada yapabileceği gece uçuşları olmadığı için herhangi bir e, söndürmekle ilgili işlem yapamıyor. Yapılması gereken tek şey e, geniş kesimler yaparak bir bant oluşturmak. Bununla ilgili de bir karar yok. Boşaltma kararları dahi zamanında alınmıyor. Bir de şu sistemi iletmek, e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın biraz önce beyanatını okudum ve belediyeli olarak bizleri suçluyor. Antalya Belediyesi, Muğla Büyükşehir Belediyesi, Aydın ve Denizli Belediyesi olarak. Allah aşkına yangın nereden çıkıyor? Ormandan çıkıyor ve yerleşim birimlerine doğru geliyor. Eğer yerleşim birimlerinde yangın olsaydı, biz de onu söndürmekte geç kalsaydık ve oradan ormana yansıtsaydık, Cumhurbaşkanımız haklıydı. Ama bunu nasıl, hangi veriyor, kim bilgi veriyor da bu beyanatı veriyor? Yani bu kadar yangına nasıl daha fazla müdahale ederiz de söndürürüz derken bunları düşünmesi gereken belediyeler Gerçekten de, yani esefle karşılıyorum ve çok üzüldüğümü bildirmek istiyorum. Kendisine verilen bilginin yanlış olduğunu, tekrar bilginin e, tazelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Belediyeler canla baş, sadece Muğla Belediyesi değil. Şu anda Muğla'da on beş büyük ekip ve ekipmanları var. on beş tane il belediyelerin ekipleri var. Ayrıca Muğla'daki on üç tane belediyesi ve büyükşehirde canla çalışıyor. Bunlar ortadayken yangının esas sorumlusu ve yangını söndürmekle sorumlu olan bakanlığın durumu varken ortada, bunu belediyeler üzerinden siyaset yaparak söylemesi ve hiç takip etmediğimiz bir şekilde bizim suçlanmamız gerçekten çok üzücü. Ben e, milletimin huzurunda teessüf ediyorum.
E, Fikret Bila, acaba e, Sayın Başkan'a, e, Muğla Belediye Başkanı'na sorunuz var mıdır? Fikret Bila da çünkü bizimle birlikte o, Osman Bey. Buyurun Fikret Bey.
Buyur, buyur.
Evet. Sayın Başkan, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Çabalarınızı da büyük bir takdirle izliyorum. Bütün belediye başkanlarımız gerçekten çok iyi mücadele veriyor ve çok iyi liderlik gösteriyorlar. Aslında şu tabii konu, konu edilmeli.
Teşekkür ederim.
Yani iktidar, yani merkezi hükümetin unsurlarıyla yerel yönetimler arasında bir koordinasyon var mı? Bir eksiklik olduğunu görüyoruz. Siz Sayın Bakanların yaptığı bütün toplantılara davet edildiniz mi? Güçleriniz, güçlerinizi birleştirebiliyor musunuz? Ortak bir çalışma yürüttüğü devletin söylenebilir mi yerel yönetimlerle beraber?
Yani şu anda Fikret Bey, inanın ben koordinasyon kurulu toplantılarına katılmadım. Çağrılmadım çünkü. Ee, ilk üç gün koordinasyon kurulu e, kurulmadı. Daha sonra kurulduğu ifade edildi. Sayın Vali bana bilgi vermeden benim e, daire başkanlarıma çağrı çıkarıp toplantıya katılmalarını söyledi. E, biz de katıldık. Yani orada bir kapris yapma durumumuz yoktu. Ben hala bir koordinasyon toplantısına katılmadım. Üç bakanla toplantı yaptım. Bir Turizm Bakanı'yla onun çağrısı üzerine toplantıya katıldık. Görüşlerimizi bildirdik. Ve dün de e, İçişleri Bakanı ve Orman Bakanı'nın yaptığı genel bir toplantı vardı. Oraya çağrıldık, oraya katıldık. Ama ben koordinasyon kurulunda bir toplantıya katılarak fikirlerimi söyleme, önerilerimi söyleme imkanımız olmadı. Orada görevli olan arkadaşlarımız bizim görüşlerimizi ve Muğla Belediyesi ekipleri olarak uzman arkadaşların görüşlerini orada temsil ediyorlar. Ve şu anda gerçekten bir kaos var. Doğru dürüst bir karar alınamıyor. Nasıl sevk ve yönetileceği konusunda büyük büyük zafiyetler var.
Biz normal gözümüzle uzman olmadığımız halde bu yangının şu anda e, buraya gelen e, yangının, Kozağaç'a gelen yangının Kavaklıdere kısmında baktığımız zaman eğer buraya müdahale edilmezse bu Kozağaç'a ve Menteşe'ye doğru gelir diye yorum yapabiliyor durumdayız. Ama bununla ilgili herhangi bir tedbir almadı. Şu anda Kozağaç boşaltılmasıyla ilgili karar alındı.
Evet.
Bu saatte bu halk e, malıyla, meşakkatiyle ve şeyle boşaltılmak durumunda kalacak. Yaklaşıyor çünkü.
Evet.
E, ama bu gündüzden saat bir civarında biz yukarıdaydık. Yangının diğer tarafında buraya gelen yangının bunlar temin edilmedi.
Evet.
Yani biz şu anda ağacı dövmek niyetinde değiliz.
Ve Sayın Başkan Osman Bey, e, Koz... Evet.
Üzüm yemek niyetindeyiz ama bunları söylemek mecburiyetindeyim ve çok da üzülüyorum.
Tabii. Şimdi boşaltılan yerleri tekrarlayabilir misiniz? Kaç kişi boşaltıldı ve Dalaman'a doğru ilerlemesi riskinden bahsediliyordu. Dalaman Havalimanı'na, Dalaman, Dalaman'a, Dalaman civarındaki köylere doğru ya da yerleşim birimlerine doğru. Riskler nedir? Ee, ve gerçekten bu insanlar nereye gidiyorlar?
Şu anda
Ne şekilde boşaltıyorsunuz?
Ve nasıl gidiyorlar?
Nerelere yerleştiriyorsunuz? Nelerle götürülüyorlar?
bakın bakın en en önce ve e, büyük boşaltmayı Marmaris'te yaptık.
Kaç kişi?
Büyükşehir Belediyesi olarak denizden e, botlarla ve oradaki kooperatiflerle işbirliği yaparak İçmelerden yol kapandığı için turistleri, yerli ve yabancı turistleri ve oradaki yaşayan insanlarımızı teknelerle boşalttık ve e, ilçe belediyemizin ayarladığı otellerde onları misafir ettik. Daha sonra Turunç bölgesinden e, boşaltma yaptık e, ilk gün ve sekiz bin civarında e, vatandaşımızı oradan boşalttık. E, boşaltma o, o bölgede öyleydi. Şimdi burada da köyler e, malını, meşakkatini, traktörünü, keçisini, oğlağını, ineğini alarak şimdi boşaltma durumunda kalabilirler. Karar alındı. E, yerlere götürecekler. Bununla ilgili ulaşımla ilgili, araç gereçle ilgili e, biz temin ediyoruz ve yerleştirmeye çalışıyoruz. Ama bunlar bazen o kadar kısa sürede alınıyor ki karar, boşaltma kararı, büyük bir kaos yaşanıyor e, ve telaş, insan telaşlandırmadan erken boşaltma kararı alınarak ikaz edilip bütün hazırlıklar yapılarak e, bu boşaltmaların yapılması. Ören'de e, şeyde e, köy burada e, ve o durumda O kadar çok olan yer ki, nitekim iyi boşaltılmış. E, dolayısıyla orada canlara, yani insanların canlarına bir şey gelmedi. Ama o coğrafyada, o ormanda bildiğimiz bilmediğimiz çok canlar maalesef sistem bozuldu.
Ee, Emin,
Sayın Başkan, boşaltılacak yani Kozak'ta e, o kaç kişi yaşıyor? Ne kadar insanın boşaltması gerekiyor orayı?
Kozağaç'ın şu andaki nüfusu arkadaşlar dört yüz beş yüz civarında, gelenlerle bazen yazlıkçılar da geliyor. Ve tabii bunların bütün e, mal meşakkatini düşünün, yanmasın diye eşyalarını düşünün. E, çok büyük bir kaos ama bizim hemşerilerimiz, vatandaşlarımız, Muğlalılar bunu da karşılayacak, bunu da katlanacak ve e, canları e, korumak için
evet.
Peki Sayın Başkan, koordinasyon merkezi neden çalışmıyor?
e, biz olacak.
Bizim başından bu yana sürekli söylediğimiz buydu. Ya bir yangının üçüncü gününde böyle bir mer- kriz koordinasyon merkezi kurulur mu? Birincisi bu. İkincisi de niye çalışmıyor? Yani belediye buna nasıl dahil edilmez? Kaymakamlık, valilik, orman, bunların hepsinin dahil olması gerekmez mi? Bu nasıl bir şey? Niye sizce?
Efendim, koordinasyon merkezinin ben tabii üyesiyim.
Doğal olarak.
Öyle olması gerekli. Ama e, Sayın Vali bizi muhatap almıyor. Benim e, daire başkanlarımı bizzat çağırarak o koordinasyon merkezinde görevlendiriyor. Biz de bununla ilgili herhangi bir şey söylemiyoruz. Çünkü benim işim eleştirmek değil, orada işin görülmesi.
Evet. Ee,
Ama zihniyet, zihniyet olarak bu böyle bir şey var. Yoksa biz her...
Sayın Başkan,
Efendim, buyurun.
evet. E, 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 kusura bakmayın araya girdim Osman Bey. E, Manavgat Belediye Başkanı da sırada, onda çok acil e, yangın bölgesine dönmesi gerekiyormuş. Şimdi e, bir son soru sormak istiyorum size. Ee, biraz önce söylediğiniz, dediğiniz ki insanlar hayvanları besledikleri, gelir kaynağı olan hayvanlarıyla, eşyalarıyla e, bir şekilde gecenin bu yarısında oraları boşaltmak zorunda kalıyorlar. Siz araç tahsis ediyormuşsunuz. E, kalacak yerleri nasıl olacak, herhalde bir kaos da var diyorsunuz. Biraz önce Savunma Bakanlığı geçti, görüntüleri yayınladık. Gerçekten yüreğimiz hepsiyle birlikte. Herkes geride. Yani çünkü şöyle kamuoyunda e, iktidar tarafından yansıtılmaya çalışılıyor. Oraları sadece tatil köyleri, turizm işletmeleri, millet yiyor, içiyor, eğleniyor. E, halbuki orada binlerce yıllık tarihimiz, E, köylülerimiz, çiftçilerimiz, genç yeni nesil çiftçilerimiz, ormanlarımız, orman köylülerimiz, hayvanlar, ekosistem, pek çok şey var ve o boşaltılan evler demek insanların hayatları, anıları, e, geride bıraktıkları, dolayısıyla böyle basite indirgeyemeyiz.
Evet.
Kimse de indirgememeli. Şimdi size sormak istiyorum. Bölgede özel tekneler var, tur tekneleri var ya da bölgede oteller var, özel işletmeler var. Konaklamalar için, taşıma için ya da nakil için herhangi bir şeye ihtiyacınız var mı? Çağrınız var mı? Buradan duyurmak istediğiniz e, yardım çağrısı ya da talepleriniz var mı? Buyurun, size bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum. Yani şunu söylemem gerekiyor. Özel teşebbüs, tekneler, araçlar, minibüsler, otobüsler hepsi bu çağrıya kulak veriyor. Hatta bize bir ihtiyaç var mı, biz ne yapabiliriz diye sevgili hemşerilerim e, bize müracaat ediyorlar. Bunlarla ilgili ihtiyacımız yok. Onları karşılıyoruz. İlçe belediye başkanlarımızla birlikte gereğini yapıyoruz. Bunu şunu söylemem lazım. Muğla deyince sadece turizm geliyor ve kıyılar geliyor. Halbuki Muğla'nın yüzde elli nüfusu kırsalda tarım ve hayvancılıkla uğraşıyor ee, ve burada faaliyetlerine devam ediyor. Muğla dışarıdan görünen yüzü turizm, Bodrum, Marmaris, Bodrum, e, Fethiye e, oradan görünüyor ama kırsalda e, büyük bir faaliyet var. E, Muğla'nın gelirinin yüzde ellisi kırsalda yapılan tarımsal ve hayvansal faaliyetlerden elde ediliyor. Öyle e, her yer turizm alanı değil. Olmasını da istemiyoruz zaten. Burada tarımsal üretimi desteklemeye yeni genç çiftçilerin topraklarına sahip çıkmasını istiyoruz. Öyle e, dışarıdan göründüğü gibi değil.
Evet.
Muğla hem ve hayvancılık kenti hem de e, turizm kenti.
Binalar yanıyor.
E, son bir soru var Emin.
Ee, e, Sayın Başkan, son soru olarak biliyoruz gitmeniz lazım ama santralde yangının binalara ulaştığı söyleniyor.
Emin e, çok kısa.
Siz biraz önce tabii ki kömürlere de e, ulaşabilir dediniz ama binalara ulaştığı bilgisini teyit edebilecek durumda mısınız?
Santralin içindeki binalar tabii ama etrafında da binalar var. Santral tamamen separe bir yerde değil. Dolayısıyla oraya indiği zaman onun etrafındaki e, binalar da bundan e, zarar görüyor. Zaten o bölgeler boşaltılmış durumda e, ve dolayısıyla binaların zarar görmemesi mümkün değil. Şu anda bulunduğumuz yerde, boşaltılan yerlerde e, neden boşaltma kararı alınıyor? Şehrin yaşanan yerini, yani meskun alanlara da sirayet ettiği için evler de tehlike altında kalıyor.
Evet.
Onun için bu Aynı şey Ören'de var. Sadece termik santral değil. Termik santralin taşıdığı bir takım riskler nedeniyle ve olay onun üzerinden yürüyor. Ama orada konutlar da var, etrafında konutlar da var. Onlar da zarar görüyor. Onun için oradaki insanlar alabildikleri kadar eşyalarını alarak, e, alarak e, konutları boşaltıp gözleri arkada, gönülleri arkada e, gidecekleri yere gidiyorlar ve ertesi sabah gelip kontrol edip kontrol edecekler.
Evet. Evet. Ee, Osman Bey, size, e, sizi bırakmadan önce bir cümle sadece e, teyit eder misiniz? Şu anda santral, termik santral yanıyor diyebiliyor muyuz?
Tabii şu anda görüntüler itibariyle e, elimde görüntü yok ama santrale sirayet ettiği ve yanmaya başladığı bilgisi geldi. Sizler de o bilgileri verdiniz. Şu anda buranın daha az zarar görmesini bu yangından temin etmek için buradayım.
Evet.
Ama santralin hepsi yanar, bir kısmı yanar. İnşallah hiçbir yeri yanmaz. Ama santrale yangın intikal etti.
Peki. Ee, tekrar çok geçmiş olsun. Ee, bilgileri paylaştınız bizimle. Şimdi